Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Hollanda'yı işleyeceğiz. Hollanda ile Hindistan birlikte işleyeceğiz. Çünkü bir gelişmiş ülke örneğimiz Hollanda tarımsal yönden, bir de tarımsal yönden gelişmemiş bir ülke Hindistan örneğini beraberce değerlendirmiş olacağız. Hollanda'yı incelemiş olduğumuz zaman Hollanda'yı peynirleri, büyükbaş hayvanları, özellikle inekleri, laleleri, dünya lale üretiminde birinci konumda yer almaktadır. Bunun yanı sıra futbolu ve aynı zamanda yel değirmenleri ve dünyada özellikle en fazla bisikletin kullanıldığı ülkelerin başında gelmektedir. Hollanda'yı yüz ölçüm olarak 41.528 bin kilometre karelik yüz ölçüme sahiptir. Bu toprakların büyük bir kesiminde, özellikle su ismini vermiş olduğumuz bu toprakların büyük bir kısmını da dağlardan almış olduğu toprağı denizleri doldurarak kazanmıştır. Biz bu alanlara polder ismini vermekteyiz. Bu polder ovaları belirli dönemlerde sular altında kalmakta, yel değirmenleri ile ve başka şekillerde bu alanlar bu su baskınlarından korunmaya çalışılmaktadır. Özellikle gelgitin etkili olmuş olduğu dönemlerde ve kanalların ağız kısımlarını kapatmaktalar ve su baskınlarından korunmaya çalışmaktadırlar. Hollanda'nın nüfusu 16 milyon 684 bin, yani 17 milyona yakın bir nüfusu vardır. Avrupa ülkeleri içerisinde en yoğun nüfusu ülkelerin başında gelmektedir. Başkent Amsterdam'dır. Kişi başına düşen milli gelir de 40 bin dolara yakın kişi başı milli gelir bulunmaktadır. Hollanda'nın coğrafi konumu olarak incelemiş olduğumuz zaman Hollanda Avrupa'nın kuzey kesiminde Atlas Okyanusu'nun kenarında yer almaktadır. Ülkenin %40'ı deniz seviyesinin altında yer almaktadır. %40'ı deniz seviyesinin altında geldiğinden dolayı alçak ülke anlamına gelen Nöterland olarak adlandırılmaktadır. Yani belirli yerlerde 7 metrenin aşağısında deniz seviyesinin altında olan alanları mevcuttur. Topraklarının bir kısmı geçen yüzyıllarda, yani şimdiki Zeeland eyaletini meydana getiren adaların etrafına setlerin çekilmesi ile meydana getirilmiştir. Daha sonra bu doldurma işlemi devam etmiştir. Fırtına ve gelgit zamanlarında akarsu ağızlarındaki gelgit kapakları ismi verilen yerler kapatılmış, fırtına ve kasırgalardan, özellikle gelgitten buraların korunması amaçlanmıştır. Polderler 11. yüzyıldan itibaren bunlar yapılmaya başlanmış ve çok büyük geniş polder alanları bu ülkede oluşturulmuştur. Dünyada bu kadar polder ovalarının alanlarının bulunduğu başka bir ülke yoktur. Ülkeyi incelemiş olduğumuz zaman tamamen düz ova görünümünde bir ülkedir. Özellikle tepelik ve yükseltilerin fazla olmadığı bir yerdir. En yüksek yeri güneydoğusunda yer alan Limburg kesimi ülkenin en engebeli kesimini oluşturmaktadır.
Hollanda'da akarsular önemli yer tutar. En önemli akarsular Ren, Maas ve Waal akarsularıdır. Yine bu akarsular denge profiline yakın akarsular olduklarından dolayı ulaşım gelişmiştir. Özellikle Amsterdam'da yaklaşık 150'ye yakın kanal bulunmaktadır ve bu kanallar hepsi birbirleriyle bağlıdır. Hepsi birbirleriyle bağlı olduğundan dolayı dünyada kara içi su ulaşımının en fazla geliştiği ülke olarak Hollanda görülmektedir. İklimi ve bitki örtüsü olarak ülkeyi incelemiş olduğumuz zaman Hollanda'da Gulf Stream sıcak su akıntısının etkisi ve aynı zamanda batı rüzgarları etkili olduğundan dolayı ülkede ılıman okyanus iklim şartları görülmektedir. Yıl boyunca yağış alır. Ancak yükselti az olduğundan dolayı yağışlar 700 ile 1000 milimetre arasındadır. Yani 1500 milimetreye yağışlar fazlaca geçmez. Hava nemli olduğundan dolayı ülkede sık sık sis olayları görülmektedir. Bölgesel iklim farklılıkları ülke içerisinde fazlaca görülmez. Buna etki eden temel faktör de ülkede yüzey şekilleri engebeli olmadığı için kısa mesafelerde iklim değişikliği görülmez. Bitki örtüsünü otlar ve aynı zamanda sonradan yetiştirilen ağaçlar, ormanlar oluşturmaktadır. Yapay ormanlar Hollanda'da sıkça rastlanan bitki örtüsü grubuna girmektedir. Ülke nüfusu 16-17 milyon yakın nüfusuyla Avrupa'nın en kalabalık, en yoğun nüfuslu yerlerinden birisidir. Ancak nüfus artış hızı azdır. Nüfus artış hızı az olduğundan dolayı da devlet nüfusu artırmaya yönelik politikalar uygulamaktadır. Fakat bunda da çok fazla başarılı olamamaktadır. Nüfus artış hızı sadece binde 3'tür. Her geçen gün ülkede nüfus artış hızı azalmakta, nüfus da azalmakta. Ülkede buna karşılık genç nüfus oranını artırmaya çalışmaktadır. Doğurganlık oranının düşmesine etki eden faktörler sanayileşme, bunun yanı sıra kadının iş hayatına daha fazla girmesi gibi faktörler, kentsel nüfusun çok artması gibi faktörler Hollanda'da nüfus artış oranını azaltan faktörlerdir. Bir de insanların çok fazla çocuk yapmama istekleri nüfus artış hızını azaltmaktadır. Ülke nüfusunun %89'u kentlerde yaşarken %11'i de kırsal alanlarda yaşamaktadır. Tarım ve hayvancılık itibariyle dünyanın en gelişmiş ülkelerinin başında gelmektedir. Dünya sera sebzesi üretiminde birinci sırada Hollanda yer alır. 60 milyar dolara yakın tarım ürünleri ve hayvancılıktan gelir elde etmektedir. Dünyada tarım ürünlerinden Elde edilen gelir bakımından Hollanda 3. sırada yer almaktadır. Özellikle modern tarım metotları uygulamaktadır ve bundan dolayı da yüksek verim elde etmektedir. Sera sebzesi üretiminde özellikle bu alanlarda lale, çiçek, domates, salatalık, marul seracılığı gibi bu alanlar çok fazla gelişme göstermiştir. Dünya lale üretiminde de birinci sırada yer alır. Ziraat sahalarını 3 grupta toplamak mümkündür. Birinci alanda kuzey ve kuzeybatıda yer alan hayvancılığın geliştiği polder alanları. İkinci alanda sebze ve çiçek yetiştiriciliğinin gelişmiş olduğu orta alanda. Üçüncü alanda da Limburg ismini vermiş olduğumuz tahıl, yem bitkileri ve patates üretiminin yaygınlaşmış olduğu Limburg alanı olarak ifade edilmektedir. Hollanda dedik ki tarımın en büyük özelliği yüksek verim ve yüksek kaliteye sahip olmasıdır. Ülke ihracatının %25'ini tarım ürünleri oluşturmaktadır. Dünyada özellikle büyükbaş hayvancılık bakımında da en gelişmiş ülkelerin başında gelir. 5 milyona yakın büyükbaş hayvan sayısı bütün hemen hemen Afrika ülkelerine yapmış olduğu süt ürünleri ve peynir ihracatıyla en önde gelen ülkelerin başındadır.